Herkese merhaba. Bir konuşmanın sonunda hiç kendinizi tuhaf hissettiğiniz oldu mu? Aklınızdan tam olarak şu an ne oluyor diye düşündünüz mü? Sanki bilmediğiniz bir oyun oynandı, oyunun kuralları size anlatılmadı ve siz de farkında olmadan kendi pozisyonunuzdan ödün verdiniz. Ya da bir karar aldınız, bir şeye ikna edildiniz ama üzerinde biraz düşündüğünüzde aslında bunu istemediğinizi fark ettiniz. Bu his çoğu zaman kendinize, kendi algılarınıza ve hatta hafızanıza şüphe duymanıza neden olur. İşte tam da bu noktada ismini koymakta zorlandığımız bir durumla karşı karşıya olabiliriz. Manipülasyon. Manipülasyonu karşıdaki kişinin kendi çıkarları doğrultusunda sizin duygularınızı, düşüncelerinizi, davranışlarınızı etkilemeye çalışması olarak adlandırabiliriz. Bunu her zaman bariz bir yalan söyleyerek ya da bir şeye direkt talep ederek yapmaz. Daha ziyade ince bir ustalıkla sanki siz kendi isteğinizle hareket ediyormuşsunuz gibi hissettirerek kontrolü ele almaya çalışır. Bu süreçte en çok yaralanan maalesef kendi iç sesinize olan güveniniz olur. Örneğin bir arkadaşınızın sizi sürekli olarak hatalı olarak görmesi ya da bir yakınınızın olaylar karşısında sürekli size abarttığınızı söylemesi nedeniyle kendinize, yargılarınıza ve hatta hafızanıza karşı şüpheli yaklaşabilirsiniz. Ben mi yanlış yapıyorum? Abartıyor muyum? Belki de haklılar, çok mu hassas davranıyorum gibi sorular zihninizi kemirmeye başlar. Karşıdaki kişi sizin güçlü yanlarınızı ve hassasiyetlerinizi çok iyi gözlemler. Örneğin çatışmaktan kaçınan biriyseniz kendi isteğini kabul ettirmek için tartışmayı bir güç aracı olarak kullanabilir. Eğer dediğimi yapmazsan bu konu uzar gider diyebilir. Fedakar bir yapınız varsa suçluluk duygusunu tetikleyerek sizi kendi istekleri doğrultusunda hareket ettirme eğiliminde olabilir. Ben senin için bu kadar çok şey yaparken sen bana bu küçük şeyi çok görüyorsun diyerek sizi kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettirebilir. Durum ne olursa olsun manipülasyon yapan kişi için amaç genelde belli. Sizin üzerinizde kontrol mekanizması kurmak ve sürdürmek. Peki bu tür davranışları sergileyen kişiler neden bu karmaşık ağları örmeyi seçer? Genellikle bu davranışın altında güç ve kontrol ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Bu davranışları sergileyen kişiler kendi içsel güvensizliklerini örtmek, kendilerini üstün hissetmek veya durumlarla ilgili hakimiyetlerini pekiştirmek için başkalarını yönlendirmeye çalışabilir. Bazen de bu davranış geçmiş travmalardan ya da çocukluktan itibaren gözlemlediklerinden kaynaklanan öğrenilmiş bir hayatta kalma mekanizması olabilir. İstediklerini elde etmenin tek yolunun manipülasyon yapmak olduğunu öğrenmiş olabilir. Peki manipülasyon tam olarak nasıl işler? Bu görülmez ağ nasıl örülür? Bunu birkaç temel mekanizma üzerinden anlayabiliriz. Bu mekanizmalardan biri gerçeğin sürekli çarptırılması.
Bir olay olmuştur, orada bir konuşma geçmiştir. Örneğin bir arkadaşınızla önemli bir konuda anlaştığınızı düşünürsünüz. Ancak daha sonra o arkadaşınız bu anlaşmayı asla yapmadığınızı, sizin yanlış anladığınızı veya abarttığınızı iddia edebilir. Ben asla öyle bir şey söylemedim diyebilir. Senin hayal gücün çok geniş ya da her şeyi abartıyorsun, orada hiçbir şey yoktu gibi ifadeler kullanabilir. Bu durum özellikle sürekli tekrarlandığında sizin kendinize olan güveniniz de sarsılır. Ne gördüğünüzden, ne işittiğinizden emin olamaz hale gelirsiniz. En basit gerçekler bile sorgulanır hale gelir. Bunun yanı sıra suçluluk duygusunun ustaca kullanılmasının da manipülasyonun önemli bir aracı olduğunu söyleyebiliriz. Böylece kendi sorumluluklarını size yüklemenin yolunu bulabilir. Bir hata yaptığında ya da bir sorun çıktığında bunu hemen sizin bir eksikliğinizle ya da davranışınızla ilişkilendirme eğiliminde olabilir. Örneğin bir iş arkadaşınız bitiremediği projenin sorumluluğunu size yükleyerek o gün bu bilgileri bana vermiş olsaydın ben de şu anda projemi bitirmiş olabilirdim diyebilir. Ya da senin yüzünden bu haldeyim, senin yüzünden sinirlerim bozuldu diyebilir. Böylece kendi hataları değil, sizin kendi üzerinizde hissettiğiniz suçluluk duygusu ön plana çıkar. Bir akşam yemeğinde bir plan iptal olduğunda bunun sizin yüzünüzden olduğunu ima ederek kendi hayal kırıklığını size yüklemesi gibi. Sizin sürekli özür dileme ve telafi etme ihtiyacı içerisine sokar ve nihayetinde kendinizi sürekli suçluluk döngüsü içerisinde bulursunuz. Bir diğer manipülasyon tekniği ise duygusal şantajdır. Bu açık bir tehdit gibi görünmeyebilir. Ama karşınızdaki kişi sevgiyi, dostluğu, ilgiyi kaybetme korkunuzu kullanma eğiliminde olabilir. Sanki size bir seçenek hakkı tanıyormuş gibi görünür ama aslında herhangi bir seçenek hakkınız yoktur. Ya onların istediklerini yaparsınız ya da ilişkinizin geleceğiyle ilgili kaygılarla baş başa kalırsınız. Bir arkadaşınızın birlikte yapmak istemediğiniz bir aktiviteye sizi eğer gelmezsen çok kırılırım ve kendimi çok yalnız hissederim diyerek ikna etmeye çalışması gibi. Son olarak bu tür davranışları sergileyen kişilerin sıklıkla başvurduğu diğer bir yolda sürekli mağduru oynamak olabilir. Burada kişi sürekli kendisinin haksızlığa uğradığını, acı çektiğini ima edebilir. Örneğin bir aile üyesi sürekli geçmişteki yaşadığı zorlukları anlatarak sizin onlara karşı hissettiğiniz sorumluluğu arttırır ve onlara hayır demenizi zorlaştırır. Bu durumda siz onların acısını dindirme, onlara yardımcı olma ihtiyacı hissedersiniz. Kendi ihtiyaçlarınız arka plana atılır çünkü onlarınki size çok daha acil ve büyük görünür. Bir arkadaşınızın her projede ne kadar çok zorlandığını, ne kadar çok çalıştığını anlatarak aslında kendi sorumluluğunun bir kısmını size yüklemeye çalışması gibi. Bu durum sizin üzerinizde ağır bir duygusal yük oluşturabilir ve kendi sınırlarınızı korumanızı zorlaştırabilir. Peki bu kadar ustaca işleyen mekanizmayı nasıl anlayabiliriz?
Hayatımızdaki varlığını nasıl fark edebiliriz?
Örneğin sürekli bir içsel rahatsızlık hissi duyabilirsiniz. Sanki zihninizde bir alarm çalıyordur ama siz bunun nedenini tam olarak anlayamıyorsunuzdur. Bir arkadaşınızla buluşma sonrası sanki ağır bir yük taşımış gibi bitkin hissedebilirsiniz. Bir şeyler yanlış gitmiş gibidir ama bu yanlışı somutlaştıramazsınız. Sürekli olarak bir gerginlik hissiyle dolaşır, kendinizi sürekli savunma pozisyonunda bulabilirsiniz.
Bununla birlikte kendinize olan güveniniz sarsılabilir ve yargılarınıza şüpheyle yaklaşabilirsiniz. Bir karar alırken veya görüş beyan ederken tereddüt yaşarsınız. Çünkü acaba yine yanlış mı düşünüyorum endişesi sizi sarar. Örneğin iş yerinde kendi başarılarınızdan emin olsanız bile manipülatif bir yöneticinin sürekli sizi eleştirmesi nedeniyle yeteneklerinizi sorgulamaya başlarsınız. Bu özellikle karşınızdaki kişilerle etkileşim sırasında daha da belirgin hale gelir. Sizin doğru bildiğiniz bir şeyi bile sorgulatma etkisi oluşturabilir. Bir başka önemli işaret ise bir ilişkide sürekli enerji kaybetmeniz ve tükenmiş hissetmeniz. Sanki hep bir şeyler vermek zorundaymışsınız gibi hissedersiniz ama karşılığında hiçbir zaman tam olarak tatmin olamazsınız. İlişkinin ağırlığı omuzlarınıza biner. Ayrıca kendi ihtiyaçlarınızı sürekli erteleme ya da görmezden gelme eğilimi geliştirebilirsiniz. Bu tür etkileşimlerde karşıdaki kişinin ihtiyaçları ve istekleri her zaman ön planda tutulur. Sizin istekleriniz önemsizleşir. Çünkü onların daha önemli, daha acil ihtiyaçları vardır.
Örneğin uzun zamandır planladığınız kişisel bir etkinliği bir aile üyesinin aniden çıkan ve aslında sizsiz de halledebileceği bir acil işi yüzünden iptal etmek zorunda kalabilirsiniz.
Son olarak bu tür etkileşimlerde karşınızdaki kişinin sizin iyiliğiniz için hareket ettiğini ifade eden cümlelerle karşılaşabilirsiniz. Ben bunu senin iyiliğin için yapıyorum ya da bunu söylerken sadece seni düşündüm şeklindeki cümlelerle aslında kendi çıkarlarını maskeleme eğilimi gösteriyorlar.
Örneğin bir arkadaşınızın sizi yeni bir ortama girmeden alıkoyması ve orada sana değer vermezler, ben seni koruyorum demesi aslında sizi kendine bağlama çabası olabilir. Bu sizin kafanızı karıştırır. Çünkü bir yandan size yardım ettiğini düşünürsünüz, diğer yandan üzerinizdeki baskıyı hissedersiniz. İyi niyetli bir eleştiri gibi görünürken aslında sizi kendi sınırları içerisine çekme amacı taşıyabilir.
Manipülasyonla başa çıkmak öncelikle bu mekanizmaları tanımakla başlar. İç sesinize yeniden kulak vermeniz çok önemli. O iç rahatsızlık hissini hafife almayın. Çünkü o sizin en önemli uyarı sisteminiz. Kendi gerçeğinize güvenmek o sinsi ağdan kurtulmanın önemli bir yolu olabilir.